BilimselMutfak kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere kaliteli bir antrikotun mühürlenmesinin ilk aşamasını göstereceğiz. Antrikotumuzda neler var Ahmet, bir anlatır mısın?
Zeytinyağı var, karabiber var, tuz var. Yaklaşık 20 dakikadır bekliyor.
Burada önemli olan bir konu karabiberimizin merdane karabiber olması, tuzumuzun da merdane karabiber olması. İkinci önemli konu da ızgaramızın en az 10 dakika ısınmasını bekliyoruz. Altı yüksek ısıda arkadaşlar. Burada dumanın çıkmasından korkmayın. Hemen şimdi etimizi onun üzerine düzgün bir şekilde alıyoruz. Şöyle bir tarafına koyuyoruz. Yani eti bu tarafa boş gelecek şekilde koymamız lazım ki bu tarafa da döndürdüğümüzde uzun bir şekilde gelsin. Şimdi etin burada arkadaşlar en az bir 1,5 dakika pişmesi gerekiyor. Bu şekilde koyduktan sonra eti bir de çapraz çeviriyoruz. Bir de çaprazlamasına çizgilerimizi bırakıyoruz. Değil mi Ahmet? Şimdi bir 15 saniye daha durabiliriz. Ahmet bir bak bakalım, alt tarafı pişmişti. Şöyle altının çizgisini gösterelim. Şimdi yavaşça kaldıralım, bu tarafa doğru çevirelim Ahmet. Heh, tamam, çevir. Şimdi çeviriyoruz uzunlamasına. Bırak şimdi yavaşça. Hafiften de üzerine böyle şöyle yapabiliriz arkadaşlar, çok suyunu kaybetmeden. Çünkü et biraz kendini çektiği için yukarı doğru kabarma yapar. Etin üzerindeki çapraz çizgiyi doğru vermek, çünkü bu çizgilerin dışına suyun taşmasını önlemiş oluyoruz. Burada bakın ne kadar yüksek ısıya eriştirirsek o kadar etimiz sulu olacak ve çizgilerimiz daha güzel bir belirgin olacak. Şimdi merdane tuzumuz var mı acaba? Üzerinden bir merdane tuz yapalım hemen hızlıca. Hızlı bir şekilde yapalım Ahmet. Son 10 saniye. Bakın arkadaşlar 3 dakika olmadan bile yapabiliriz. Şimdi tutuyorum ben tekrar. Bakıyorum. Bakın çizgilerim oluşmuş. Artık ters tarafını boş olan yere getiriyorum. Gördünüz mü? Yapmanız gereken tamamen bu. Bu şekilde mühürleme yaptığınızda etiniz çok lezzetli bir şekilde kalacaktır. Şimdi üzerinden biraz daha tuz yapalım. Merdane tuzla. Tamamdır. İsterseniz birazdan bunu bir tane daha çapraz çevirerek sunuma hazır hale getirebilirsiniz. Başarılar, tebrikler. Dinlenmek üzere olan antrikotumuzu buraya aldık. Fakat bu bir eğitim videosu olduğu için biz antrikotumuzun içerisi sulu kalmış mı kalmamış mı hemen bir bıçakla ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Gel paşam sen kendin kes. Antrikotu keserken de antrikotun çizgilerine çapraz kesiyoruz. Yani şuradaki çizgiye çapraz. Şuradan bir ince dilim al bakalım. İçi suyunu. Evet. Şöyle bak şurada. Şu şekilde. İçindeki suyunu korumuş mu? Nasıl olmuş? Şimdi bakar mısınız arkadaşlar şuna? Bir alkışlayabilir miyiz? Şimdi ben şunu göstermek istiyorum. Bunu şöyle bir şunu görüyor musunuz?
Dolapta dinleniyor.
Şu, müsaadenizle BilimselMutfak adına bir tane ağzıma atıyorum. Harika. Mükemmel olmuş. Arkadaşlarımızı alkışlayalım.